Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mart ayının değişmez konusu olan kira geliri beyannamesini anlatacağım. Videomuza başlamadan önce bu ve benzeri videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kira geliri beyannamesinde anlatmadan önce sizlere birkaç terimi açıklamak zorundayım. Vergilendirme dönemi sizlerin kiraya vermiş olduğunuz gayrimenkulünüzden elde ettiğiniz kira gelirinizin hangi yıl olduğudur. Örnek vermek gerekirse bu yıl iki bin yirmi bir yılındayız ve sizler bu yıl iki bin yirmi bir Mart ayında iki bin yirmi yılında elde etmiş olduğunuz kira gelirinizi beyan edeceksiniz. iki bin yirmi yılı yani bir Ocak iki bin yirmi ile otuz bir Aralık iki bin yirmi arası sizin için vergilendirme dönemi. İkinci bir husus ise beyan dönemi. iki bin yirmi yılının beyan dönemi iki bin yirmi bir Mart. Seneye iki bin yirmi bir yıl gelirinizi iki bin yirmi ikinin Mart ayında beyan edeceksiniz. Bu da sizin için beyan dönemi oluyor. Ve son olarak e, gayrimenkul sermaye iradı yani kira geliriniz sizler için tahsil esasına bağlanmış. Tahsil esası şu demek: sizlerin bu beyannamelerini verme yükümlülüğü elde etmiş olduğunuz gelirle alakalı. Yani geliri siz elde etmiş olmanız lazım fiziki olarak. Ee, örneğin kiracınız sekiz dokuz ay oturdu ve kaçtı gitti. Veya şu an hala kiracınız oturuyor ama size parayı ödemiyor. Eğer siz parayı fiziken tahsil etmemişseniz bunu beyan edemezsiniz. Beyan etmiyorsunuz ve beyandan muafsınız. E, fakat bu durumu e, vergi dairesine bir dilekçeyle vermeyi sakın ihmal etmeyin. Çünkü e, sizin tahsil edip etmediğinizi vergi dairesi kontrol edemez, göremez. E, bu yüzden sizler elde edemediğiniz gelirinizle alakalı bir gayrimenkulünüz var ama gelir elde edememiş iseniz bunu vergi dairenize bir dilekçeyle ben işte şu adresteki e, kiraya olan evimi gelirini e, kiracımdan tahsil edemedim. Bu dönem bu yıla ait herhangi bir gelir elde etmedim diye bir dilekçe vermeniz sizin menfaatiniz olacaktır. E, hesaplamasını yapmadan önce sizin için iki seçenek sunuluyor. Yani gider göstermenizdeki iki seçenek. Birinci e, yöntemimiz gerçek gider yöntemi, ikincisi götür gider yöntemi. Sizin e, vereceğiniz gelire ilişkin olarak e, çıkacak vergiyi bu gider yöntemlerine göre farklılık arz ediyor. Bu yüzden e, kira geliri beyannamesinde en önemli husus sizin seçeceğiniz e, gider türü. Bu gider türlerinden hangisini hangi durumda seçmeniz e, gerektiğini ilerleyen videonun ilerleyen bölümünde bahsedeceğim. Ama e, halkımızın yüzde sekseninin e, kullandığı götür gider yöntemiyle başlayacağım. Daha sonra gerçek gideri kimlerin seçmesi gerektiği, kimlerin menfaatine olması olduğunu e, videodaki örnekleri anlatacağım. Götür gider yönteminde devlet sizin gelirinizden yüzde on beş oranında bir tutarı Gider olarak kabul ediyor ve kesinlikle belgedir vesairedir kanıtlamanıza gerek kalmıyor. Konuyu daha iyi anlayabilmek için e, sizlere bir örnek hazırladım. O örnek üzerinden gidersek daha anlaşılır olacak. Burada bir mesken için kira hesaplamasını anlattım. Örneğimizde aylık kira geliriniz bin iki yüz T L. Yıllık hesapladığımız zaman bu on dört bin dört yüz T L gibi bir iki bin yirmi yılı itibariyle bir geliriniz var. Burada devlet sizden belli bir tutar istisna ediyor. Bu tutar iki bin yirmi yılı için altı bin altı yüz T L. Bütün gelirinizden on dört bin dört yüzden altı bin altı yüz T L'ye çıktığımız zaman yedi bin sekiz yüz T L kalıyor. Şimdi sizin seçeceğiniz yöntem burada devreye giriyor. Götürü usulü seçtiğiniz için yedi bin sekiz yüz T L'nin yüzde on beşi yani bin yüz yetmiş T L'niz gider kabul ediliyor. Belgelemenize, ispatlamanıza gerek yok. Sizin yedi bin sekiz yüz T L'nizden bin yüz yetmiş T L'ye çıkarttığımız zaman altı bin altı yüz otuz T L gibi bir verginin hesaplanacağı matrah kalıyor. altı bin altı yüz otuz T L'nin de vergi oranı yüzde on beş. Bunu da hesapladığımız zaman dokuz yüz doksan dört T L elli kuruş gibi bir sonuç çıkıyor. Bunu sizler iki taksit halinde ödüyorsunuz. Birinci taksiti Mart sonuna kadar, yani bu dönem, e, ödüyorsunuz. O da dört yüz doksan yedi T L yirmi beş kuruşa tekabül ediyor. Ve artı damga vergisi. Beyannamenizin damga vergisi. Bu yıl itibariyle değişiyor. Bu yıl doksan dört doksan altı civarı diye hatırlıyorum. İkinci taksit ise Temmuz sonuna kadar veriyorsunuz. dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan yedi nokta yirmi beş T L'yi de, e, ikinci taksit olarak Temmuz sonunda ödemeniz gerekiyor. Şimdi burada bir mesken için kira hesaplamasını anlattım. E, bir sonraki örneğimizde üç mesken için kira hesaplaması. Yani sizin üç tane ayrı gayrimenkulünüzü kiraya verdiniz. Buradan bir gelir elde ediyorsunuz. Bunun için, e, götürü gideri seçmeniz halinde, e, çıkacak, hesaplanacak vergiyi örneklendireceğim. Sizin aylık kira geliriniz beş bin T L. üç konuttan da toplam aldığınız beş bin T L. Bunu yıllık hesapladığımız zaman altmış bin T L'ye tekabül ediyor. Yani sizin iki bin yirmi yılı geliriniz altmış bin T L G M S İ'den. Bundan yine aynı şekilde istisna tutarını düşüyoruz. altmış bin T L'den altı bin altı yüz T L'ye çıkıyoruz. Bu yılınki istisna tutarı ve elli üç bin dört yüz T L kalıyor. Sizler götürü gider usulünü seçtiniz. elli üç bin dört yüzün yüzde on beşini hesaplıyoruz ve sekiz bin on T L'si gideriniz var. Bundan yani elli üç bin dört yüz T L'den sekiz bin on T L'yi çıkardığımız zaman sizin matrahınız, verginin hesaplanacağı tutar kırk beş bin üç yüz doksan T L. Bir önceki örnekte, e, yüzde on beş hesaplamıştık. Fakat şimdi burada gelir vergisi artan oranlı. Yani geliriniz arttıkça hesaplanan verginin oranı da artıyor. Sizin, e, yüzde on beş T L'lik kısmı yirmi iki bin T L'ye kadar. yirmi iki bin T L'nin üstünde bir gelir elde etmişseniz o yıl içinde bunda hesaplama oranı yüzde yirmiye geçiyor. Şöyle birinci dilim için yani yirmi iki bin T L için yüzde on beş vergisini hesaplıyorsunuz, üç bin üç yüz T L.
İkinci dilim için yani kırk beş bin üç yüz doksandan yirmi iki bini çıkıyoruz. yirmi iki bin T L'nin vergisini ödediniz. Geriye yirmi üç bin üç yüz doksan T L kaldı. Bunun da yani geriye kalan yirmi üç bin üç yüz doksan T L'nin de e, artan oranlı olduğu için yüzde yirmisini hesaplıyoruz. Bu da dört bin altı yüz yetmiş sekiz T L yapıyor. Şu an sizin toplam ödeyeceğiniz tutar yirmi iki bin T L'ye kadar üç bin üç yüz T L, yirmi iki bin T L'nin üstünü yirmi üç bin üç yüz doksan T L'ye kadar aştığından dolayı onun vergisi de dört bin altı yüz yetmiş sekiz T L yapıyor. Ve toplamda yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L gibi bir verginiz çıkıyor. Bunu da yine aynı şekilde e, ilk taksiti Mart ayında olmak üzere Mart ve Temmuz ayında iki taksit halinde ödeyebiliyorsunuz. Götür gider yönteminin e, size sağladığı en büyük avantaj, herhangi bir e, gideriniz olmamışsa gayrimenkulünüze veya e, yapmış olduğunuz giderler çok cüzi miktarlarda ise devlet sizlere yüzde on beş gibi bir tutar oranında gider göstermenizi kabul ediyor ve bu giderle alakalı sizlerden herhangi bir belge veya ispat edici bir tesvik edici belge istemiyor. Bunun en güzel tarafı bu. Fakat şimdi gerçek gider yönteminde ise e, kiraya verdiğiniz konutun bazı özel durumlar olması halinde götürü giderden size daha fazla menfaat sağlayacağı durumlar var. Gerçek gider yönteminde e, sizlerin yapmış olduğunuz giderleri ispatlama yükümlülüğünüz var. Vergi dairesine yapmış olduğunuz giderleri belgeler olarak ispatlamanız lazım. Bu giderler neler? Peki neler indirebilirsiniz? Birçok indirim şekli olsa da ben burada kısaca sizlerin en çok muhatap olacağı, en çok karşılaşacağı gider türlerini sıraladım. Şöyle ki kiraya veren tarafından kiraya verilen gayrimenkul için ödenen aydınlatma, ısıtma, asansör ve su vesaire giderleri. Yani bildiğimiz genel yönetim giderleri. Kiraya verilen mal ve haklar hakkındaki e, haklar hakkında sigorta giderleri. Nedir bu? D A S K'tır vesaire. Evinizde özel sigorta yaptırmışsanız onun giderlerini indirebiliyorsunuz. E, kiraya verilen mal ve haklar dolayısıyla yapılan ve bunlara harcanan borçların faiz giderleri. Burada önemli bir durum var. Bu durum almış olduğu e, evi faizle yani e, konut kredisi kullanarak alanları doğrudan ilgilendiren bir konu. O yüzden önemli. E, ayrıca yeni almışsanız bu evi, beş yıl olmuşsa ev alalı siz, beş yıl süreyle iktisap bedelinin yüzde beşini indirim olarak gösterebiliyorsunuz. Bunların hepsini örnekte tek tek anlatacağım. E, kirayla tuttukları mal ve hakları kiraya verenlerin ödedikleri kiralar ve diğer gerçek giderler. Siz bir, ev, bir yeri kiraladınız. Bunu başka birine kiraya verdiğiniz zaman sizin ilk başta kiraladığınız kişiden kişiye ödemiş olduğunuz kiraları gider olarak gösterebiliyorsunuz. Ve son olarak sahip bulundukları konutları kiraya verenlerin kira ile oturdukları konut veya lojman giderleri. Siz bir ev aldınız, e, kiraya verdiniz ve siz de kirada oturuyorsanız buradaki kira tutarınızı indirebiliyorsunuz. Bu saymış olduğum giderleri sizler e, hasılatınızdan indirebiliyorsunuz. Fakat tamamını indiremiyorsunuz. Belli bir e, oranlama, hesaplama yöntemi var. Onu da biraz sonra örnekte anlatacağım.
E, daha iyi anlaşılması açısından. Bu oranlama yaptıktan sonraki, e, tutarı indirebiliyorsunuz. Benim naçizane tavsiyem sizlere, eğer sizler evinizi, e, kredi kullanarak almışsanız ve bu evi de kiraya vermişseniz, e, bu yöntemi kullanmanız gerekli menfaatinize. Bir konut aldınız, kiraya verdiniz. Siz de kirada oturuyorsanız yine bu yöntemi kullanmanız sizin menfaatinize olacak. E, söylemiş olduğum bu durumları, e, hepsini komple bir örnekte anlattım. Şöyle, e, iki bin yirmi yılında konut kredisi kullanarak dört yüz bin T L'ye bir ev aldınız. Ve aylık dört bin T L'de konut olarak kiraya verdiniz burayı. dört bin T L geliriniz var ve dört yüz bin T L'ye aldınız. Siz de aylık bin iki yüz T L'ye kirada oturuyorsunuz. Ve konut kredisi için, e, ödeyeceğiniz toplam iki bin yirmi yılında bankaya ödenen faiz oranı on iki bin T L. Şimdi bu hesaplama yöntemine geçmeden önce sizin indirebileceğiniz giderler nelerdi? Birincisi sizin ödemiş olduğunuz kira. İkincisi sizin konut kredisi kullanırken ödediğiniz faiz ve beş yıl süreyle iktisap ettiğiniz bedelin yüzde beşi. Bunları tek tek hesaplarsak gideriniz iktisap bedeli olarak dört bin T L'nin yüzde beşi yirmi bin T L. Sizin ödediğiniz faiz giderleri konut kredisinden dolayı on iki bin T L ve son olarak da ödediğiniz kira bedeli toplam yıllık aylık bin iki yüz T L ödediniz. Yılda on dört bin dört yüz T L yapıyor. Şimdi hepsini topladığımız zaman sizin toplam gideriniz kırk altı bin dört yüz T L. Biraz önce demiştim, bunun tamamını indiremiyorsunuz. Bir oranlama yapmanız gerekiyor. Bu oranlamadan sonra indirebiliyorsunuz. Şimdi o oranlamaya geçelim. Şimdi indirilebilecek gider sizin toplam gideriniz çarpı vergiye tabi hasılat bölü toplam hasılat. Vergiye tabi hasılatınız da toplam hasılattan istisna tutarını düştükten sonra kalan kısım. Şöyle, sizin dört bin T L'ye kira vermiştiniz bu evi. dört bin T L çarpı on iki bin kırk sekiz bin T L yapıyor. altı bin altı yüz T L istisna tutarını buradan düştüğümüz zaman kırk bir bin dört yüz T L. Yani sizin vergiye tabi hasılatınız kırk bir bin dört yüz T L. Şimdi bunları yerine yazarsak toplam gideriniz biraz önce saymıştık üç kalemde kırk altı bin dört yüz T L. Çarpı sizin vergiye tabi hasılatınız kırk bir bin dört yüz T L ve bölü toplam hasılatınız. Toplam hasılatınız dört bin çarpı on ikiden kırk sekiz bin T L. Bunu oranlama yaptığınız zaman kırk bin yirmi T L gibi sizin bir gideriniz oluştu. Bunu indireceğimiz gider. Şimdi verginin hesaplamasına geçelim. Aylık kira geliriniz dört bin T L idi. Sizin ve almış olduğunuz konutu dört bin T L'ye kiraya verdiniz aylık. Toplam yıllık geliriniz kırk sekiz bin T L. İstisna tutarını düşüyoruz her halükarda. altı bin altı yüz T L'yi. Geriye kırk bir bin dört yüz T L gibi bir tutar kalıyor.
Şimdi gerçek usulü, usulü seçtiğiniz için siz kırk bir bin dört yüz T L'den kırk bin yirmi T L'yi, biraz önce hesapladığımız kırk bin yirmi T L'yi düştüğü zaman bin üç yüz seksen T L sizin verginizin hesaplanacağı tutar kalıyor. Peki bu örnekte gerçek usul değil de götürü usulü seçmiş olsaydınız, yani ben belge vesaire uğraşmak istemiyorum, bunları ispatlamayla uğraşamayacağım diyorsanız eğer, götürüyü seçmiş olsaydınız kırk bir bin dört yüz T L'nin yüzde on beşini hesapladığımız zaman altı bin iki yüz on T L yapar. kırk bir binden kırk bir bin dört yüz T L'den altı bin iki yüz on T L'ye çıktığınız zaman geriye kalan tutar sizin vergi matrahınız olacaktı. Bu da yaklaşık olarak otuz beş bin, otuz dört bin civarına geliyor. Bir tarafta bin üç yüz seksen T L bir hesaplanacak bölüm var. Diğer tarafta otuz altı bin T L. Yani burada bayağı büyük bir uçurum var. Şimdi bin üç yüz seksen T L'nin vergisi ne yapıyor? yüzde on beş hesapladığım zaman iki yüz yedi T L yapıyor. Bunu da iki taksit ödediğiniz zaman sizin yüz üç T L beş yüz elli kuruş gibi bir tutarınız var. İki taksit ödeyebileceğiniz. Ama götürüyü seçmiş olsaydınız eğer sizin indireceğiniz tutar kırk bir bin dört yüz T L'den yüzde on beş hesaplanır altı bin iki yüz on T L. Bundan da kırk bir bin dört yüz T L'den altı bin iki yüz on T L'ye çıktığınız zaman geriye e, hatta hesaplayalım. Şöyle kısaca bir hesaplayalım isterseniz. kırk bir bin dört yüz T L eksi altı bin iki yüz on T L. Sizin vergiye tabi matrahınız otuz beş bin yüz doksan T L. Bunun yüzde on beş vergisini ödeyeceksiniz. beş bin iki yüz yetmiş sekiz T L. beş bin iki yüz yetmiş sekiz T L bir yerde, üç bin, bin üç yüz seksen T L bir yerde. Ee, dediğim gibi benim söylemiş olduğum, e, şartları sağlıyorsanız, bunları da belgeyle ispatlayabiliyorsanız gerçek usulü seçmeniz sizin menfaatiniz olacak. Son olarak da, e, söyleyeceğim özel bir durum var. Eğer sizin kira geliriniz iki bin yirmi yılı itibariyle altı bin altı yüz T L'nin altında ise, örnek veriyorum beş yüz T L bir, e, kira geliriniz var. beş yüz T L çarpı on iki altı bin T L yapar. altı bin T L altı bin altı yüz T L'nin altında olduğu için, yani istisna tutarının altında olduğu için sizler beyanname vermeyeceksiniz, vergi ödemeyeceksiniz. Sadece bağlı olduğunuz vergi dairesine iki bin yirmi yılı itibariyle gelirim istisna tutarının altında olduğundan dolayı beyanname vermeyeceğim diye bir dilekçe vermeniz gerekiyor. Bunun haricinde yapmanız gereken herhangi bir şey yok. G M S İ konusu, yani kira geliri konusu çok ayrıntılı bir konu. Ee, birçok, e, farklı noktalara gidebilecek bir konu. Bu yüzden ben burada, e, kısaca yüzde seksenimizin karşılaşabileceği bir durumu anlattım. Durumları anlattım daha doğrusu. Eğer sizin ayrıca özel durumunuz varsa, Bu saydıklarım, anlattıklarım haricinde aklınıza takılan bir yer varsa, eğer sizin için gelirinizin sakıncası yoksa yorum kısmına yazabilirsiniz, videonun altındaki yorum kısmına. Ya da alta açıklama bölümüne mailimi ekledim. Mail yoluyla bana ulaşırsanız en kısa sürede size dönüş yapıp yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda ise sizlere bu anlatmış olduğum hesaplama yöntemiyle elde etmiş olduğunuz geliri nasıl internet üzerinden hazır beyan sistemiyle beyan edeceğinizi anlatacağım. Bu videomdan da haberdar olmak istiyorsanız eğer yine aynı şekilde kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.